Arkadaşlar şimdi kızları kursa bırakıp eve geldim. Çamaşırlarım çıkmıştı makineden, onları serdim dışarıda. Şimdi de işte odayı boşaltacağım. Şu yatağı falan hepsini e, söküp kaldırıp dışarıya. Oda bomboş olduktan sonra da bütün ağları temizleyeceğim. Duvarların hepsini güzelce temizleyeceğim. Hoş geldin. Aleykümselam. Hoş geldin, hoş geldin. Ay, kapımızı da kapayalım.
Ayazlarım, sürprizlerim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam canım.
Nasılsın? Hepinize merhaba arkadaşlar.
İyiyim, teşekkür ederim.
Şimdi Rana'yı yolcu ediyoruz işine doğru. Ama Muhammed Emre sağ olsun her gün yaptığı gibi bugün yine problem çıkartmaya çalışıyor. Dün, dün sabah demeyeyim, bugün sabahtan beri saat altıdan beri elektriklerimiz yoktu. Çok perperişan edildik.
चलो okay, अल्लाह हाफिज़।
İçerisi o kadar sıcak oldu ki zaten havalar sıcak. Hala bir türlü kışa giremedik.
चल जाऊंगा बाद।
Perperişan olduk, uykularımız bozuldu. Çok zor uyuduk. Saat on ikide elektrik geldi. Öğlen on ikide.
Tut şunu.
Bırak Allah'ını seversen, susmuyor zaten. Bırak ağlasın. Bırak bırak bırak. Biraz ağlamayı, kendisini susturmayı da öğrensin. İyi vallahi, çok iyi ya. Allah'ım ya Rabbim, ağlayacak her şeyi vereceğiz ona ne istiyorsa.
Hı?
Öyle bir dünya yok. İçeriye. Bak gördün mü, yine senin peşinden geldi.
मैं एक बात करता हूँ आपको।
Neyse arkadaşlar. Kahvaltı falan yaptık işte. Rana hazırlandı. Firuze şu an namazını kılıyor. Öğlen namazı. Namazı bana tekrardan şey yaptı, e, okudu. Gayet güzel bir şekilde öğrenmiş. Duaları falan, namaz nasıl kılınır, namazda hangi dualar okunuyor.
चल
Neyse sen git de ben de çocukları hazırlayacağım.
मैं इसको ना चीज लेके आया हूँ।
Muhammed Emre'yi falan hazırlayacağım. Üstünü falan değiştireceğim.
फिरोजा, ओके, अल्लाह हाफिज।
Bugün olabilirse çamaşır yıkayacağım arkadaşlar. Sabah bayağı sıcaktı. Ama şu anda güneş mesela kayıp yok ortalıkta.
मैं अपनी चीज लेके आऊंगा।
Mama peki. Peki.
चल करा दे जल्दी।
Haydi bakalım, hayırlı işler.
माँ मम्मा आज पढ़ी थी मैंने।
Hmm, maşallah.
ठीक है, ओके, अल्लाह हाफिज़।
Allah hafız. Arkadaşlar başımın küçük belalarına bakın. Başımın tatlı küçük belaları. Evi sağ olsun böyle derbedar ediyorlar. Bu arada arkadaşlar yağmur e, çilemeye başladı böyle. Bir de o kadar kalın böyle yağış ki. Şöyle göstereyim bakın. Bunlar mesela yağmur damlası ama çok kalın. Sanki böyle çok şiddetli bir yağmur gelecekmiş gibi. Şu an sesi zaten duyuyorsunuz, yağmur sesini. Ben de çocuklara hazırladım dedim, onları kursa getiririm. E, ondan sonra ben bugün evi arkadaşlar komple duvarları falan hepsini güzelce temizlemek istiyorum. Öyle düşündüm yani, bugün yemek yapmayacağım. Bugün bari bu işimi halledeyim dedim. O yüzden bakalım ne yapacağız. Öyle bir düşüncem var ama hava çok yağmurlu olursa yapmayacağım.
Anne yağmur geldi. Yağmur geldi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ne oldu yine?
अगर बारिश में आएंगे आपने ये बिल्कुल भी नहीं खराब।
Hayır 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 ne? Hayır, yağmurda banyo yapmak yok. Ben daha yeni size hazırladım. Allah'ım. Sen sabır ver ya Rabbim. Bugün evden kullanmadığımız ne varsa atmak istiyorum. Çöpe atmak istiyorum. Gerçekten bak çok ciddiyim arkadaşlar. Önce bu odadan başlayacağım. Bu odayı boşaltıp güzelce şu yatağı falan buraya çekip güzelce her yerini süpüreceğim. Duvarları, e, ağları falan hepsini tertemiz yapacağım inşallah. Öyle bir düşüncem var. Arkadaşlar şimdi kızları kursa bırakıp eve geldim. Çamaşırlarım çıkmıştı makineden. Onları serdim dışarıda. Şimdi de işte odayı boşaltacağım. Şu yatağı falan hepsini e, söküp kaldırıp dışarıya. Oda bomboş olduktan sonra da bütün ağları temizleyeceğim. Duvarların hepsini güzelce temizleyeceğim. Bakın şöyle bir şey aldım, göstereyim. Bu böyle çok açılıyor yukarıya kadar. İstediğiniz her yeri böyle süpürebiliyorsunuz. Duvarları falan. Böyle bir şey aldım yeni. Bir de arkadaşlar bir tane şöyle süpürge aldım. Bir tane yeni bir süpürge aldım. Çünkü süpürgeye de ihtiyacım vardı. Bunu en iyisi ben aşağıya şöyle koyayım yatay bir şekilde bozulmasın. Çünkü bayağı pahalıya aldım. Bugün ev karışık olacak ama en azından temizlenecek, tozlardan kurtulacak. O yüzden mutluyum. O zaman başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi odayı temizledim. Şöyle göstereyim size. Her yer toz içinde. Tamam mı? Şu dolabın altından güzelce bütün örümcek ağlarını falan aldım. Hatta pervaneyi de bayağı bir silkeledim.
Şu klimanın üzerini falan bayağı silkeledim, bayağı uğraştım arkadaşlar. Şimdi sıra geldi süpürmeye. Şimdi hem elimde süpürgem hem de alıcım var. Şimdi süpürüp odayı güzelce burasını silip dışarıdaki bütün e, şeyleri buraya alacağım. Yatağımı falan düzenleyip burasını şey yapacağım. Ondan sonra dışarıya başlayacağım mutfağa. Mutfaktan sonra da salona başlayacağım. Zaten siz de göreceksiniz. Bizim oğlan da oynuyor burada, Muhammed Emre. Ev bayağı karışık. Arkadaşlar gerçekten evi birbirine kattım bakın. Of, yoruldum bu arada. Kaç saat oldu uğraşıp duruyorum. Şimdi bu taraflar kaldı. Bu bütün taraflar. Bir de arkadaşlar şu merdiven altı kaldı. Bir de şu yukarı kaldı. Ondan sonra bitti. Bir de şu kapı tabii ki de. Onu halletmem lazım. Nefes nefese kaldım dedim. Kızlar gelmeden önce halledersem çok iyi olur ya. Bir sürü gerçekten toz çıktı yani her yerden. Şu dolabı boşalttım. Bunun içinde böyle bomboş çantalar vardı kullanmadığımız, yırtık olan. Onları dışarıya koydum. Dedim çöpe atarım. İçerisini toparlayıp Muhammed Emre'yi içeriye getirdim. Dedim sen burada otur. Ondan sonra mutfak tezgahını hiç göstermeyeyim bile size. Mutfak tezgahı çok karışık zaten. Orasını da buralarını hallettikten sonra halledeceğim. <coughs> O zaman ben devam. Arkadaşlar ben gerçekten bittim. Çok yoruldum. dört saat falan oldu uğraşıyorum. Hallettim temizliğimi. Yarın da sadece toz alma işi var. Bir de dışarısını e, yarın düşünüyorum şey yapmayı, temizlemeyi, halletmeyi. Evim temiz oldu gerçekten. Her yeri düzenli oldu. O kadar çok toz çıkardım ki zaten eski düzenine yeniden evi getirdim. Ee, bu arada arkadaşlar şimdi hamur yoğuracağım. Yemek vakti geldi. Ne oldu? Ne oldu? Muhammed Emre, ne oldu?
उसकी Rida आ रही थी तो फिर ना इसे Rida को नहीं पकड़ा, उसकी टांग पे लग गई, रीदा की भी टांग पे लग गई।
Şöyle koy bari, koy bari. Çarpışmışlar arkadaşlar da çarpıştıkları için ayaklarına vurmuş birbirleri yanlışlıkla. Neyse hamur yoğurup arkadaşlar sonra yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra bulaşıklar var. Tezgahı buralarını silip güzelce sabunlayıp ocağımı falan halledeceğim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu yine? Hoş geldin. Aleykümselam. Hoş geldin. Hoş geldin. Ay. Kapımızı da kapayalım.
Beyazların, sürprizlerin.
<laughs> Senin oğluşun zaten seni bekliyordu. Seni bekliyordu zaten senin oğluşun.
Esselamu. Bunlar ne yapıyor?
Ne yapıyor bunlar? Şimdi oturuyorlardı daha. Gel Masle.
बाहर जाऊं Please.
Ne? Allah'ım yarabbim. Dışarıya çıkmak istiyorlar ya. Dışarıda oynamak istiyorlar. Ne cana bayır bay ne cana?
मम्मा काफी बच्चे खेल रहे हैं।
दस minute बस।
आंटी बाहर लड़के हैं।
तो लड़के हैं ना, लड़कों के साथ नहीं ना खेलते आज।
हमारी दोस्त ही नहीं है।
Evet. Günün nasıl geçti, iyi miydi?
Hı, iyi.
İyi. Güzel olmuş mu? Yumuşamış mı buğday?
Bu biraz şey oldu.
Ne, ne oldu?
Şey yok içinde. Şeker o kadar fazla değil.
Şekersiz mi?
Az.
Aslında ben o gün tadına bakmıştım. Gayet güzel tadı geliyordu. Neyse.
Hı hı, iyi ya.
Biraz tattır bakayım ben de.
Hı.
Hmm. Evet, biraz. Ben o gün bir haber izledim ben, biliyor musun Rana?
Ben nerede biliyorum?
Düdüklü tencerede kadın yemek pişiriyormuş Pakistan'dan, tamam. Patladı. Üç tane çocuğu varmış kadının. Bir de evin içinde gaz şey sızmaya başlamış. Tencere patlamış.
Hı.
Patlayınca da kadın yanmış. Kadının her yeri yanmış. Bir de evde yangın çıkmış. Korktum ben artık düdüklü tencereden.
O zaman sen yapma.
Ama bazı şeyleri işte düdüklü tencerede yapıyoruz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen şimdi diyeceksin ki bir insanın kaderinde ne varsa onu yaşayacak.
Bak bak. Yaşasın.
Ama dikkat etmeliyiz.
Sigara içmek ne?
Sigara içmek.
Zarar.
Evet.
O zaman dünyada kaç insanlar içiyorlar.
Evet.
Bazı insanlarda problem oluyor.
Hmm.
Her insanda olmuyor.
Doğru. Doğru, evet, doğru. Doğru.
Bu şey de böyle.
Doğru, sen de haklısın.
Ben zaten haklıyım.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba hepinize. Yemeklerimizi yedik. Ondan sonra Rana gelirken meyve almış. Çocuklara meyve falan kestik, meyve yediler. Şimdi de Hazreti Yusuf'u izliyoruz. Gerçekten çok güzel. Yani hikayesi öyle anlamlı, öyle derin bir hikaye ki. Eğer siz izlemediyseniz izleyin bence. Bazen çocuklar da oturup izliyorlar ama bazen işte olduğu gibi şımarıklıklarını devam ettiriyor bizimkiler. Bugün aslında size çok fazla çekemedim yani temizliği falan. Çünkü ben temizlik yaparken çok fazla çekebilen bir insan değilim. Yapamıyorum. Böyle hafiften bir göstermiş oldum ama tam olarak siz benim nasıl bir temizlik yaptığımı anlamadınız. Olsun, yapacak bir şey yok. Ama ben evimi temizledim. Yarın işte toz alma işi olacak inşallah, onu yapacağım. Benim de böyle bir baş ağrım tuttu. Ondan sonra boğazlarım biraz, sesim hatta biraz tuhaf gelebilir size. Boğazlarım kötü oldu arkadaşlar. Şey değiştim aslında, tansiyonum da biraz düşmüş olabilir.
I am Tia. I am Tia. I am Tia.
Ama yine bilmiyorum. Neyse artık. Şimdi zaten birazdan hepimiz uyuyacağız arkadaşlar. Odada klimayı falan açtık. Oda biraz soğusun. Ben de kızların saçlarını taradım. Uyumadan önce hep tarıyorum çünkü saçları çok keçeleniyor çocukların. O yüzden arkadaşlar. Muhammed Emre, bu dolaptan çıkar mısın? Kafanı vuracaksın. Dolaplara saklanıyorlar ya. İnsan nasıl anlatsın bu çocuklara saklanma diye.
I'm the
Arkadaşlar bugünkü videomu beğenmenizi rica ediyorum lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, inşallah yarınki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Gule gule.
Güle güle.
I love you. Gulu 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 gulu. I love you. Gulu gulu.
Ali Fatma'nın meşhur diyaloğu.
Gulu gulu. I love you. Para you. Munna you.
Görüşmek üzere.
Alagu.